Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında yarın Almanya'nın Eintracht Frankfurt takımına konuk olacak. Frankfurt stadında yapılacak maç T S İ yirmi iki nokta sıfır sıfırda başlayacak. Mücadelede İtalyan hakem Marco Guida düdük çalacak. Guida'nın yardımcılıklarını Giorgio Peretti ve Giuseppe Perrotti üstlenecek. Karşılaşmanın dördüncü hakemi ise Daniel Chiffi olacak. Müsabaka, T R T bir'den yayımlanacak. Trendyol Süper Lig'de üst üste üç, toplamda yirmi beşinci şampiyonluğunu elde eden sarı kırmızılı takım, doğrudan UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etme hakkı kazandı. Galatasaray, Avrupa'nın kulüpler düzeyindeki en büyük futbol organizasyonunun otuz altı takımla düzenlenen yeni formatında yer alan ilk Türk takımı oldu. Ligde beşte beş yaparak iyi bir başlangıç gerçekleştiren Okan Buruk'un öğrencileri, güçlü rakibi Eintracht Frankfurt karşısında puan veya puanlar alarak iyi gidişatını Devler Ligi'ne de taşımak istiyor. Alman temsilcisi ise geçen sezon Almanya birinci Futbol Ligi'ni, Bundesliga, üçüncü bitirerek doğrudan UEFA Şampiyonlar Ligi bileti aldı. Eintracht Frankfurt, üçüncü haftası geride kalan Bundesliga'da iki galibiyet, bir yenilgi yaşadı. Frankfurt ekibi, son haftada yaklaşık otuz dakika bir kişi eksik mücadele eden ve maçı dokuz kişi tamamlayan Bayer Leverkusen üç ila bir mağlup olarak kötü bir sonuçla sahadan ayrıldı.